Anlatır mısınız nasıl başladığınızı?
Paşam ilk sene başladığımız zaman bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık.
Atatürk Orman Çiftliği, kalkınmanın temellerinin ziraatle atıldığı yıllarda kuruldu. Çiftçiye örnek olmak ve kalkınmayı köyden başlatmak için. Yıllar içinde ziraat dışında farklı amaçlar için kullanılarak küçültüldü. Meslek odalarınca bunun önüne geçilmeye çalışıldı, teknik raporlar hazırlandı, davalar açıldı, mahkemeler kazanıldı.
Nasıl, beğendiniz mi?
Anka Park'ın yapımı yine de engellenemedi.
800 trilyon harcadık.
Sonuç, Ankaralıların vergileri, ülke kaynakları heba oldu.
2,5 milyonluk birikmiş elektrik borcu.
10 milyar, 20 milyar euro giriyor.
Tren havada kaldı.
TMMOB ve bağlı odalar, ülke kaynaklarımızın ve yaşam alanlarımızın talanına karşı durmaya devam edecek.